Mersin Yenişehir'de Cross Zone'dayız. İçeride Can Bey bizi bekliyor. Neleri göreceğiz hep birlikte. Evet efendim, Cross Zone'dayız. Can Özkenel yanımızda. Merhaba Can'cığım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz Cross Zone'dan bahsedebilir misin?
Tabii ki. Cross Zone Spor Salonu Mersin Yenişehir bölgesinde merkezi bir konumda ikamet eden CrossFit ve karma dövüş sporları üzerine eğitim veren bir spor tesisiyiz. 1000 metrekare alan üzerine kuruluyuz. Üst katta CrossFit kısmımız, vitamin barımız, Reebok CrossFit ürünlerinin satıldığı bir mağazamız. Alt katta da soyunma odalarımız ve dövüş kısmımız var. Dövüş sporları eğitimi veriyoruz.
Cross Zone'un diğer fitnesslardan farkı nedir?
CrossFit sporunu soruyorsunuz. CrossFit sporu klasik fitness'tan oldukça farklı. Klasik fitness salonunda yapılan makinelerle yapılan antrenmanlar izole, yani tek bir kas grubunu çalıştırmaya yöneliktir. Dolayısıyla farklı farklı bölgelerde yağ yakımı veya kas gelişimi sağlamak için ayrı ayrı birçok makinede çok ciddi tekrar sayısı yapmanız, çok uzun zamanlar geçirmeniz gerekir. Aslında bu klasik fitness'ın kendi içinde çeliştiği noktaları, çünkü sürekli rutinleşen aynı momentteki hareketleri kaslar ezberler beyin gibi. Ve ezberlediği zaman da yaptığınız hareket ya da kaldırdığınız ağırlık ne kadar zorlayıcı olursa olsun bir süre sonra bu gelişim yavaşlar. Kas gelişimi yavaşlar. CrossFit'te içeriğinde jimnastik, olimpik halter ve atletizm branşlarından oluşan bir spor dalı. Dünyada olimpiyatları düzenleniyor. Biz de CrossFit'in bu bölgedeki tek resmi temsilcisiyiz. CrossFit sporu klasik fitness salonundaki izole kas çalışması yerine ana kas gruplarını çalıştıran fonksiyonel hareketlerden oluşuyor. Bu da çok daha sağlıklı bir yağ yakımı ve dengeli bir kas gelişimi sağlıyor. Sadece görüntü odaklı bir spor da değil. 10 farklı fiziksel özelliğimiz var. Bunlar koordinasyon, kondisyon, patlayıcı kuvvet, denge, isabetlilik, çeviklik gibi. Bunların hepsini aynı anda geliştirmeye yönelik bir spor. Klasik fitness'tan bir diğer farkı da fitness salonlarına ilk gittiğinizde size çıkarıp bir program verirler. Derler ki bu sizin kişiye özel programınız. Bu makinede bunu, bu makinede bunu yapacaksınız. Uzun süre kondisyon antrenmanları, kardiyovasküler antrenmanlar yapacaksınız. Koşu bandında yarım saat koşacaksınız gibi şeyler söylerler. Dolayısıyla siz spora gittiğiniz gün ne kadar motiveyseniz ancak o kadar spor yapabiliyorsunuz. Klasik fitness salonlarında. Fakat burada her gün değişen bir antrenman programı var. Hocalarımız mutlaka seansın başında sizi motive ediyor, yanlışınız varsa düzeltiyor. Buraya geldiğiniz her gün size o antrenmanı bitirttiriyor.
Ki 20 kişilik gruplar diyoruz ama aslında bunun sayısı özellikle 20'ye sınırlı. 20'nin üstü olursa da zaten kapasite olarak da 400'e yakın sınırınız var.
Şöyle, Salon üye kapasitemiz 400 ile sınırlı. Seanslarımız 20 kişiyle sınırlı. Bir kişi de olsa seans yapılıyor. Saat başlarına başlayan seanslar var. Hocalar dediğim gibi her zaman seansın başında sizi yönlendiriyor oluyorlar.
CrossFit'in dışında neler var burada?
Karma dövüş sporları eğitimleri de veriyoruz. Aşağı katta kickbox, boks ve muay thai dersleri veriyoruz. Orada da iki hocamız var.
Muay Thai farkı ne?
Muay Thai, Tayland boksu dediğimiz bir dövüş sporu. Kickbox'a çok benzeyen fakat biraz daha açık art dövüşülen, dirsek ve diz darbelerinin de olduğu biraz daha sert bir spor dalı.